Evet arkadaşlar, bugün Poppy Playtime 1 oynayacağız. Başlatalım. Play. New game. Skip intro'ya basalım. Eh. Neredeydi? Gir. Gir oğlum. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Ananı, nereye gidiyoruz belli değil lan. Huggy Wuggy geldiğinde göt olabiliriz. Bakalım şöyle yukarı. Ya bana ne amına koyayım, buralar çoktan söyledik. Bu ara ben bu oyunu 5-6 kez oynadım. Şu anda sizin için çekiyorum. Ya. Ananı, oyun dondu. Ananı satayım, kismesi sesi geldi lan.
Arkadaşlar, şu anda kuzenim de yanımda.
Arkadaşlar, kuzenim de yanımda. Biraz kendisi mal olabilir.
Sus lan.
Ananı. Hemen kapımız da açılsın. Götlü Huggy Wuggy de burada. Senin pipine sokarım lan o anahtarı.
Bu videoyu YouTube kanalına atma. Çünkü çok küfür içerdiği için. Bak. Bizim hoca dedi ki küfürlü içeren YouTube videolarının hepsine o video YouTube videosunu çeken kişiye 15.000 TL para cezası geliyor dedi.
Yok, gelmiyor.
Vallahi öyle dedi.
Yalan atıyor.
Nerede lan? Bu şalter nerede? Nerede? Kapı da buradaymış. Aha, piç gitti. Oğlum kolum çok ağrıdı. Buradan bak. Kolum çok ağrıdı. Bakın orada Huggy Wuggy'nin kolu var. Ha bakın götürdü piç hag ananı. Lan nereye? Ses çıkarma. Yanlışlıkla durdum, pardon. Doğru ya, buradan kapı açılmıyor. Bir dakika. Ben şu özürlüğü alalım. Bu özürlüğü buraya koyalım. Uzaktan görebiliyorum. Dövüştüm. Ananı. Ah kolum. Anana gitsene piçe. Oh.
Ne yapıyorsun acaba? Kolun yüzünden video gözükmüyor piç. Yine gözükmüyor lan. Gözükmüyor ki. Yine gözükmüyor. Yine gözükmüyor amına koyayım. Ama videoyu kapat direkt.
Hayır oğlum. Kapattın mı? Kapattıysan malsın.
Evet. Biraz yakından yakına getireyim. Tamam. Poppy Playtime'ı mı gördüm?
Ne alaka lan?
İşte Huggy Wuggy'yi mi gördün?
Huggy Wuggy götümdeki Kaki Wuggy.
Kanki. Ne haber dostum?
Başlarım senin dostuna da lan.
Oyunların ustası. Buradan bu videoyu izliyorsan sen bir gerisin. Geri kafalı oyunların ustası.
Niye?
Çünkü piç. Merhaba dostum. Video çok kötü oldu amına koyayım ya. Oğlum çok kötü oldu ya. Ben oynayayım mı senin yerine? Sen beni yönet. Yok. Poppy Playtime'ın yanına mı gidiyorsun şimdi?
Yok, oynamayalım daha iyi.
Kafanı çek amına koyayım. Kafan gözüküyor. Poppy Playtime nerede?
Boş ver.
Oğlum onu görmek istiyorum ya.
Tamam gelecek. Poppy Playtime değil lan. Oyunun ismi Poppy Playtime.
İşte Huggy Wuggy.
Huggy Wuggy götümdeki Kaki Wuggy.
Ne zaman gelecek Huggy Wuggy?
Bekle, az kaldı gelmesine.
Ne zaman, kaç dakika kaldı?
5 dakika.
5 dakika mı? Yuu.
5 dakika çok mu zannettim lan?
Ne sandın? Ne sandın ya? Kuzenim çok küfürbaz.
Sanki kendin hiç küfür etmiyorsun. Ananı sikim. Sırtım tutuştu.
Pardon. Yeter lan artık. Videodan çıkayım. Elim koptu. Ya elim koptu ama videodan çıkalım. Hadi Rüzgar. Oğlum hadi videodan çıkalım amına koyayım. Elim koptu.
Ananı
Pardon. Kapat. Zort.